Merhaba. Evet, şurada gördüğünüz kulaklar bizim Tekir'in. Tekir artık radyatörün önünde değil, yukarıda yatmayı tercih eder oldu. O da muhtemelen kendini daha güvende hissediyor ve daha rahat. Onun bu keyfini hiç bozmak istemiyorum. Bu arada burada gördüğünüz kuyruk bizim Yongrada'nın kuyruğu kızı. Yongrada bugün biraz sıkkın. Çünkü dışarı çıkmak istiyor. Onu sabah dışarı saldım ama yağışlıydı hava. Dolayısıyla uzun süre dışarıda kalamadı. Bu arada Nefertiti koridorda bir yerde dolanıyor. Sabah pencereyi açtığımda Yamyam da geldi. Yamyam'a pencere önüne mama koydum. Ara ara bizimkiler gidip kendi mamalarından yiyorlar. Ama öyle ağım şahım bir iştahları yok. Çünkü artık öyle dediler diye düşünüyorum. Çünkü her gün aynı mamayı tatmak zorundalar. Bugün oldukça erken saatlerde kalktım ve kendime hiç iyi hissetmiyordum. Nefes alamaz haldeydim. Boğazım, burnum tıkanmıştı. Bu evde olağanüstü kedi tüyü birikmesinden kaynaklı bir sıkıntı olabilir. Koridoru, mutfağı ve banyoyu sildim. Birazdan halının üzerini bir kez daha almak istiyorum ama belki yarına da bırakabilirim. O bu kadar acil değil. Enteresan, yağmurlu hava yerine güneşe bırakmış gibi görünüyor. Yongrada'yı dışarı salayım mı salmayayım mı emin değilim. Sabah gezdiği için içim rahat aslında ama onun canı sıkılıyor. Pencere önünde oturmasının sebebi de bu. Gel kızım, gel seni salayım, gel, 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 gel. Senin canın sıkkın. Sen dışarılarda gidip gezmek istiyorsun değil mi? Gel, gel, gel bakayım, gel, gel. Hadi kızım, cici kızım benim, cici kızım gel. Aa, Nefertiti de buradaymış. Nefertiti yerde yatmayı <laughs> seviyor. Demek ki şeye imreniyordu. Bizim Tekir'e imreniyordu. Onun keyfini hiç bozmayacağım. Yerden tümden kaldırayım diye düşünüyordum bu minderi ama madem Nefertiti bundan hoşlanıyor, o mindere dokunmayacağım.
Yukarıda onlar için hazırladığım bu kutular vesaireler her biri iş görüyor. Canlar nereye isterse oraya yatıyorlar. Yonga da genelde valizin üzerinde yatmayı seviyor. Bazen kutuya giriyor. Tekir bazen kutuya giriyor ama Tekir son dönemde burada konuşlanmayı tercih eder oldu. Onun keyfini hiç bozmuyorum. Rahat, nerede rahat ediyorsa orada istirahat etmek zorunda. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Bütün gün çalıştıktan sonra yorgunluk atmaya uğraşıyorum aslında. Sabah çok erken kalkmanın getirdiği bir mahmurluk, bir kırgınlık var. Bugün işim bittikten sonra çıkıp bankaya gitmeyi planlıyordum. Onu da erteliyorum. Onu da yapmayacağım. Yarın hem bankayı hem alışverişi işten sonra hallederim diye umuyorum. Elbette bu halının üzerinin süpürülmesi faslı da yarına kaldı. Acelem yok. Acelem yok. Evin halini düşünüyorum. Yavaş yavaş raya oturmaya başladı. Salon epey bir toparlanmış görünüyor. Salonda fazla bir eksiğim kalmadı. Bir süre sonra televizyonu buraya alacağım. Dolayısıyla kendim de salona geçebilirim. Yatak olarak burayı kullanmayı planlıyorum. Hazırlıklarımı yavaş yavaş yapmam gerekiyor. Belki buraya bir elbise dolabı ayarlamam gerekecek. Eğer elbise dolabı ayarlarsam şu an yattığım oda için planlarım var. Bunu da ileriki zamanda sizinle paylaşırım muhtemelen. Şimdilik burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.